Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> İmam Muhammed Zahid el-Kevseri diye bir alimimiz var. Osmanlı'nın son dönem Şeyhülislam vekilliğini yapmış. Ben adından çok sık bahsediyorum. Türkiye'nin yetiştirdiği ender ilim zirvelerinden birisi. Fakat Türkiye'de yeterince tanınmıyor. Kevseri Külliyatı diye anılan projenin maksadı da merhumu tanıtmak, kendi doğup büyüdüğü toprakların insanlarına. Zahid Efendi merhum bu tanıyanlar, hayatında onunla görüşen, teşriki mesaide bulunan insanlar diyorlar ki Zahid Efendi unutmak nedir bilmezmiş. Yani unutma dediğimiz şeyin ne olduğunu, insanın nasıl olup da bir şeyi unuttuğunu bilmezmiş. Bir ara Kastamonu'da işte İttihatçılar onu İstanbul'dan uzaklaştırmak için Kastamonu'da bir medrese açılışına göndermişler. Oradan dönüşte bir deniz kazası geçirmiş, bir boğulma tehlikesi atlatmış. O kazadan sonra bazı şeyleri unutmaya başladım dermiş. Mısır'a hicret etmiş. 1920'li yılların başında Mısır'a hicret etmiş. Hayatının 40 senesini orada sürdürmüş ve orada vefat etmiş. Ve herhangi bir hazırlık olmadan evinden tutuklanmak üzere olduğunu bir arkadaşa haber vermiş. Evinden hemen iskeleye inmiş, oradan bir vapura binmiş ve Mısır'a gitmiş. Hiçbir hazırlığı yokmuş. Ders esnasında herhangi bir kitabın adı geçtiğinde o kitabın İstanbul'un hangi kütüphanesinde olduğunu, hangi numarayla kayıtlı olduğunu, bahse konu meselenin o kitabın hangi cildinin neresinde olduğuna varıncaya kadar bütün detaylarıyla söylermiş. Şimdi biz de hocamın söylediği gibi saksağan misali seke seke gittiğimiz için bu aletlere bağımlı yaşıyoruz. Okuduğumuzun çok bir kısmını unutmak gibi bir illetle malulüz. Hafızamız, özellikle modern hayatın getirdiği bir şey bu. Bir çöplüğe dönmüş durumda maalesef. Bu sadece okuduğumuz şeyleri unutma illetine düçar etmekle kalmıyor bizi. Aynı zamanda zihniyetimizi de etkiliyor. Yani Aklımızdaki, kalbimizdeki şeylerin ne işe yaradığını, bizim neremizi tamir etmesi gerektiğini, istikametimize nasıl katkıda bulunması gerektiğini bilmiyoruz. Bir sürü, bir yığın bilgi var hafızamızda. Ama kör kurşun gibi dolaşıyor. Nerede, ne zaman, kimi, nasıl vuracağı belli olmayan bir kör kurşun gibi. Bildiğimiz şeyler bizim aleyhimize işleyen birer mekanizma olarak hafızamızda dönüp duruyor. İmam Gazali merhumun hocası İmamül Harameyn El-Cüveyni, büyük bir kelam alimi biliyorsunuz, büyük bir fıkıh alimi. Ömrünün sonlarına doğru Hafız Zehebi'nin Siyer-i Alem-i Nübela'da naklettiğine göre ömrünün sonuna doğru dermiş ki ben hayatımın çok büyük bir kısmını kelami meseleleri araştırmakla geçirdim. Öyle bir aşama geldi ki kafirleri küfürleriyle baş başa bıraktım. Müslümanları, Müslüman fırkaları kendi iddialarıyla baş başa bıraktım. Ve tek başıma, bir başıma ilim denizine daldım. Orada yıllar yılı cevelan ettikten sonra, deveran ettikten sonra geldiğim nokta şu oldu. Ey İbnül Cüveyni, aleykum bidinil acaiz noktasına geldiysen kurtuldun, yoksa helak oldun. Yani koca karı teslimiyetine, koca karı imanına, ihlasına, muhabbetine seni götürdüyse bu kadar cevelan ve deveran kurtuldun, yoksa helak oldun. Bunlar senin eksi hanene yazılıyor. Şimdi 21. yüzyılda Müslümanların fikri problemi diye bir meselemiz var bizim. Müslümanlar 21. yüzyılda bir takım fikri problemlere düçar olmuş durumda ve biz bunları önce teşhis edeceğiz. Arkasından da ne yapılması gerektiği konusunda aklımızın erdiği, dilimizin döndüğü kadar bir şeyler söylemeye çalışacağız. Geriye dönüp baktığımızda diyelim ki bundan 250 sene önce, 300 sene, 500 sene önce Müslümanların böyle bir gündemi yoktu. Müslümanların fikri problemi diye bir kavram, bir cümle, bir mesele, bir problem yoktu, mevcut değil. Müslümanlar ne zaman ki tefekkür etmeye başladılar, ne zaman ki akıllarını kullanmaya başladılar, problem o zaman başladı. Niye başladı? Tefekkür etmek niye problem olsun? Çünkü bizatihi bu kavramın kendisi bile aslında bize ait olmayan bir dünyadan bize hediye edilmiş. Evet, bizde tefekkür diye bir kavram var. Hadis-i şeriflerde bile geçiyor. İşte bir saat tefekkürün şu kadar yıl ibadetten daha eftal olduğunu haber veren rivayetler var.
Fakat buradaki tefekkür Allah Teala'nın nimetleri, kudreti, ilmi, azameti, kibriyası hakkında tefekkürdür. Bugün bizim yaptığımız, bizim dilimizde dolaşan tefekkür kavramı ise entelektüel bir faaliyeti anlatıyor. Bunun içe dönük, deruni bir muhasebeye dönük bir yanı yok. Entelektüel bir faaliyeti anlatıyor. İşte fikir, mütefekkir, tefekkür, entelektüel bir faaliyeti anlatmaya başladığı andan itibaren biz de patinaj yapmaya başladık. O sözünü ettiğimiz zaman dilimlerinde ümmeti Muhammed ne yapardı? O zaman dilimlerinde ümmeti Muhammed avam avamlığını yapardı, havas havaslığını yapardı, alim alimliğini bilirdi, mukallit mukallitliğini bilirdi. Herkes kendi bulunduğu konumda üstüne düşen neyse onu yapmanın gayreti içinde olurdu. Bakkal Ahmet Efendi'nin ya da astronomi alimi falan efendinin Kur'an sünnet ilişkisi konusunda kafasında bir problem yoktu. Çünkü derdi ki bu benim meselem değil. Bunu bilen insanlar var, bununla uğraşan insanlar var. Allah'ın yarattığı, bu iş için yaratıp görevlendirdiği ulema zümresi var. Ben bu konuyla ilgili herhangi bir problem olduğunda gider ona sorarım, hallederim. Benim meselem değil, ben bu işlere girmem. Ama şimdi öyle demiyoruz. Bakkal Ahmet Efendi de, Hamal Mehmet Efendi de, mühendis, avukat, doktor Ali, Veli, Hasan, Hüseyin Beyler de Kur'an sünnet ilişkisi, Kur'an'da nasih mensuh, sünnetin bağlayıcılığı efendim gibi hususlarda tefekkür ediyor, fikir yürütüyor, imali fikrediyor, fikir üretiyor ve problem oluşuyor. Aslında buradan başlamak.